Gel. Pis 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 pis. Puk mu? Yoksa pis pisi mi? Kedi hemen tıslıyor bak. Bak bak bak. Kedi ondan yaşça büyük ama. Boncuk. Boncuk. Seni pislikli seni. Şunun tipine bak. Puk da gitmek istemiyor yanına. Kuzum. Kuzum sen ne tatlısın böyle. Sen ne tatlısın. Sen tıs tısçı. Bak bakayım bana tıs tısçı. Tıs tısçı. Tıs tısçı. Bakayım bir şey yapacak mı? Kardeş kardeş oynayın böyle. Kedi hemen cephe alıyor ya. Sesi duyuyor mu? <laughs> Ona korku vermeye çalışıyor.
Bu da korkuyor işte.
Ama küçük bu. Bakışlara bak. Bir şey yapmazsın. Bak bu da cici. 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 Cici oğlum cici. Cici. <laughs>
Gel gidelim bir yerine. Çok çok güzel ama ya. Kedi var ya on numara. O yumurtaya geçerken kırar. Saldıracak yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar. Bu da kedinin tanışması. Pis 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 pis. Şşt. Boncuk. Boncuk. Bakar mısın? Hayır bana bak. Bakar mısın? Tıslıyor direkt ona lan. Gel. Bu da korktu. Gel bakayım. Hayır lan. Ben bile korktum. Atara bak atara.
Vahşileşti. Yemin ediyorum ejderhaya dönüştü birden. <laughs> Parçalatacağım.
Vurmasın abi.
Vuracak.
<laughs> Seni şerefsiz. Köpeğe atar yapıyor. Tipe bak.